Salla salla. Az kaldı, az kaldı.
Bitti mi?
Hayır hayır.
Bitmedi, devam.
Devam devam devam.
Durma Serkan.
Bitmedi, devam devam. Devam devam.
Evet, diğeri diğeri diğeri.
Bitti bitti diğerine geç. Salla salla.
Arzu gel böyle bak. Devam.
Haydi haydi, daha hızlı daha hızlı.
Bitince haber ver, arkayı açsın.
Tamam. Daha hızlı, devam devam. Hadi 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 salla. Daha var. Az kaldı. Bitti bitti bitti, arkaya geç. Hadi. Salla. Salla salla.
Bravo Serkan abi. Bravo be.
Ya düşmüyor. Öne arkaya yap. <laughs> Öyle öyle yap. Düşmüyor düşmüyor. Salla salla salla, evet. Haydi haydi haydi. Az kaldı hadi. Az kaldı hadi. Yavaş yavaş yavaş, daha yavaş dökülsün. Bitti.
Bekle. Dağda koşan keçi gibi değil mi? Zeytin bıraka bıraka böyle. Helal olsun, çok iyiydi.
Oh.
Evet.
Nasıl buldun?
Çok iyi buldum.
Güzel oldu. Ya.
Hiçbir şey kaybetmemiş enerjisinden.
Sen be.
İddia 129. Serkan'ın yaptığı
70 falan diyecek işte.
129 iddia Serkan'ın yaptığı tam 96.
Çok büyük hata yapmışım. Vallahi.
İlk oyunda kıl payı kaçtı.
Bence de öyle.
Of.
Ayrıca ilk oyunda çanağın kırılıp kırılmamasından endişe ediyorduk. Sağlamasını yaptık.
Bravo.
Maşallah kırılmamış.
Sağlam.
Liderlik köşesine buyurun. Sıradaki iddia 109 saniye Dilek Emre. Tek bir tane açacağız.
Tek tek açacaksın.
Hep beraber 5,
Tamam mı? Başla. Başla. Hızlı hızlı yap. Hızlı hızlı yap Emre. Emre hızlı yap. Hızlı hızlı hızlı. Ellerini boş ver.